Güzel, kıymetli hemşerilerim, ben de en kalbi duygularımla, sevgi, saygı, muhabbetlerimle sizleri selamlıyorum.
Ve şu duamı da eksik etmiyorum. Ya Rabbi, bu güzel insanların iki cihanda da yüzlerini ak eyleyesin. Kıymetli hemşerilerim, biliyorsunuz biz yıkmaya değil, yapmaya geliriz. Yıkılan bir şey varsa Allah'ın izniyle biz imar etmeye çalışırız. Bu ülkede, Elazığ'ımızda kim bir çivi çakmışsa Allah razı olsun. Ama yanlış ve eksikler varsa biz buradayız. Biz bunları imar etmeye, bunları yapmaya geliyoruz. Tabii bütün eksiklikleri hepsini tek tek not alıyoruz. Sadece bir söz vermek istemiyoruz. Geldiğimizde bunları vücuda getirmek istiyoruz, yapmak istiyoruz. Hep birlikte beraber olarak yapacağız. Memleket hepimizin. Hep birlikte gidiyoruz. Bir gemi batarsa hepimiz birlikte batarız. Ama Allah'ın izniyle biz gemiyi sağ selim rotasında, ahlak içinde, güzellik içinde, huzur içinde, adalet içinde götürmeye geliyoruz. İnşallah bunun tabii 31'inde ne yapmamız gerektiğini benim söylememe gerek yok herhalde. 31'inde ne yapmamız gerekiyor? Sandıklar patlayacak mı Allah'ın izniyle? Allah'ın izniyle.
Fişek atacağız, fişek.
Biz diyoruz Türkiye'nin ışığını Elazığ'dan atacağız.
İnşallah.
Elazığ siyasetin kalbidir. Kalpten o ışık çıkacak ve Allah'ın izniyle Türkiye adil, ahlaklı rotasına oturacak. Ahlaklı belediyecilik, huzur içinde, güvenle birbirimize sarılarak inşallah doğruya kavuşacağız. Ben bu kalbi düşüncelerimle hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.